Evet, şimdi konumuzda arkadaşlar DHCP nedir? Şu ana kadar birçok konuyu gördük. Subnetting'i, routing'i, bununla ilgili laboratuvar çalışmalarını yaptık. IP'leri, gateway'leri hep elimizle yazdık arkadaşlar. Bu yeni bölümde otomatik IP yapılandırmasını göreceğiz. Bunun için de DHCP nedir sorusuna cevap bulacağız arkadaşlar. Öncelikle DHCP'nin açılımını söyleyeyim size. Dynamic Host Configuration Protocol. Bunun amacı nedir arkadaşlar? Makinaların TCP/IP iletişimi kuracak istemcilerin IP yapılandırmasını otomatik olarak dağıtmak. Çok önemli bir rolü var. Nedenine gelince arkadaşlar, artık tabletler kullanıyorsunuz, cep telefonları kullanıyorsunuz, bilgisayarlar kullanıyorsunuz, televizyonlarınız internete bağlanıyor, belki buzdolaplarınız bağlanıyor, klimalarınız bağlanıyor, kombileriniz bağlanıyor. Artık her cihaz internet erişimine sahip. Oturup bu cihazlara elle IP konfigürasyonu girmek hiç pratik bir işlem değil. Oldukça zor bir işlem aksine. İşte bu yüzden TCP/IP protokolünde çalışan Dynamic Host Configuration Protocol sayesinde bu otomatik yapılandırmayı, bu IP'lerin otomatik dağıtılmasını sağlıyoruz. Bunun için bir tane servisi ayağa kaldırıyoruz. Bu servis bir Windows makinede kurulabilir, bir modemde kurulabilir, bir switch'te olabilir, efendime söyleyeyim bir router'da olabilir. Her yerde olabilir. Bu bir servis çünkü her cihazda çalışabilir. Bunu konfigüre ettiğinizde otomatik IP'leri dağıtmış oluyorsunuz. Örneğin evinizdeki modemler size DHCP protokolünü çalıştırarak IP'leri otomatik verirler. Default hali de böyle olduğu için siz elinizde hiç IP vermenize gerek yoktur aslında son kullanıcıların. Switch'ler keza bunu yapabilirler. İşte Dynamic Host Configuration Protocol bunu sağlar. Peki bu derste ne yapacağız? Biz bu derste Windows sunucuya bir DHCP servisi kuracağız ve bu servisi konfigüre edip otomatik IP yapılandırmasının nasıl dağıtılabileceğini de size gösteriyor olacağız. Yani bir network düşünelim, daha önce çizdiğimiz gibi isterse bir tane router olsun, isterse 10 tane olsun, 1000 tane makine olsun, 10 tane makine olsun, hiç fark etmez. AB makineleri diyelim, D olsun bu, işte C de burada olsun, B de burada olsun. Buraya da bir tane sunucu kurarsak arkadaşlar, örneğin burada da bir tane DHCP sunucumuz olsun. Buradaki DHCP sunucu bütün buradaki makinalara IP adresini otomatik olarak dağıtabilecek. Default gateway'i dağıtabilecek, subnet mask'ini dağıtabilecek. Bu şekilde buradaki makinelere hiçbir şekilde elle müdahale etmeden onlara IP adreslerini dağıtmış olacağız ve internete çıkartmış olacağız. Birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayacağız. İşte otomatik yapılandırma ve DHCP'nin rolü bu. Devamındaki lab çalışmamızda da bir Windows sunucuya DHCP kurarak konfigürasyonu temel olarak size gösteriyor olacağım.
Evet, şimdi DHCP laboratuvarındayız arkadaşlar. DHCP laboratuvarı için bulunuyoruz burada. Yani Dynamic Host Configuration Protocol konfigürasyonu yapacağız. Öncelikle tabii ki kurulumunu yapacağız. Burada Dynamic Host Configuration Protocol kurulumunu yapmak için ben bir tane sunucu seçtim. Onun üzerinde kurulumu gerçekleştireceğiz. Onu açayım isterseniz. Bakın şurada hemen start diyeyim. Bu açılırken de hemen settingslerine bakarak hangi network'e bağlı olduğunu görelim. Çok önemli değil. Her iki network segmentine de bu sunucuyla IP dağıtacağız ama ben öncelikli olarak nereye bağlı olduğunu görmek istiyorum. NAT en olmayacak yer çünkü orası bizim için şu an internet bölümü biliyorsunuz. İki tane biz host only diye switch oluşturduk, sanal switch oluşturduk. Bunlardan 7. olana biz bunu bağlayalım o zaman. OK diyelim. IP'sini de birazdan açılınca olması gerektiği gibi tanımlar veririz. Bu da önceki derslerde kullandığım sunuculardan bir tanesiydi arkadaşlar. O yüzden belli konfigürasyonlar üzerinde var. Bu sizi etkilemesin, beni de etkilemeyecek. Ben buraya DHCP servisin kurulumunu yapacağım ve size konfigürasyonunu gösteriyor olacağım Windows üzerinde. Bu bir Windows makina. Bunun üzerinde şu anda açılacak. Yanlış hatırlamıyorsam işletim sistemi neydi bunun? 2008 miydi? 2008 olabilir. Bir açılsın görelim arkadaşlar. Çok fark etmez. Biz burada DHCP'den IP dağıtma mantığını göstereceğiz. 2016, 2012, 2008 arasındaki farklar şu anki konumuz değil. Bu dersin konusu değil en azından. İlerleyen eğitimlerde tabii ki konusu olacak. Yani demeyin ki 2008'de niye biz DHCP kuruyoruz, daha üst versiyonu kurmuyoruz demeyin. Pool oluşturmayı, havuz oluşturmayı, relay agent kavramlarından bahsedeceğiz. Ve orada bir havuzdaki konfigürasyon ayarlarından bahsedeceğiz. Bunların hepsi Linux'te de aynı, Windows'ta da aynı. Switch'ler üzerinde de IP dağıtsanız aynı. Bunun altını çiziyorum. O yüzden işletim sistemine takılmayın. Ha, 2000 Windows Server 2016 üzerinde gideceğimiz DHCP eğitimlerimiz olacak. Orada ekstra özelliklerden size bahsediyor olacağım. Evet, şimdi açıldı. Ben bunu full screen'e alayım hemen daha rahat hareket edebilmek için. Bir gelsin görüntüm. Sonra CTRL Alt Insert yapalım. Evet, şimdi yaptım. Evet, şu anda login oluyoruz. Activate later diyelim. Sürem dolmuş bakın. Windows'um aktive değil. Bu benim çalışmamı etkilemeyecek. Evet, şimdi arkadaşlar açıldı sunucumuz. Bunun bir IP adresiyle oynayalım. Çünkü ben bunu 7 network'üne connect etmiştim. Yani bir numaradan IP vermem lazım. 192.168.1.0'dan. Hemen ben buraya gideyim ve burada IP adreslerimi, default gateway'imi de siliyorum şimdilik. 192.168.1.0 network'ünden örneğin 200 IP'sini vereyim buna. Gateway olarak da ne yazacağız arkadaşlar? 192.168.1'e 1 yazacağız, değil mi? Evet, öyle yazacağız. Ne diyor? DNS'in yok diyor. Tamam, onu şimdilik umursamıyoruz. Demin de olduğu gibi. Şimdi doğru mu yaptık her şeyi, yanlış mı yaptık ona bakacağız ama önce bir firewall konfigürasyonumuza bakalım gene.
Yok. CMD ile bir ping atarak 192, 168 öncelikle 1'e 1'i deneyelim. Gateway'imizi hop ping dedik. Süper. 1'e 10 deneyelim. Hop ping dedik. Süper. O 0'a 100'ü deneyelim. Ping dedik. Harika. 0'a 10'u deneyelim. Ping dedik. Harika. Network'ümüz çıtır çıtır çalışıyor arkadaşlar. Süper. O zaman buraya DHCP kurulumu yapabilirim. Hemen Server Manager'ı açayım. Buradan Roles, Add Roles diyelim arkadaşlar. DHCP işaretleyelim ve kurulumumuza başlayalım. IP'mizi gördü. DNS ile ilgili bir hata verdi. DNS yazmadığım için artık burada ilerletmiyor beni. İlla yazacağız diye DNS'i buraya o zaman. Yazalım hadi birlikte. Kendisini yazalım. 192, 168, 1, 200. Okey, okey. Evet. Buraya da 192, 168, 1'e 200 diyelim. Evet. Güzel. WINS yok. WINS sunucu artık hiç kullanılmayan bir şey arkadaşlar. O konuya hiç girmiyorum. WINS'i direkt geçebilirsiniz. Buraya geldiğinizde bir havuz yaratacak mısınız diyor. Hayır, yaratmayacağız. Daha sonra birlikte oluşturacağız. DHCP 4 için yapacağız. IP version 6 ile ilgili ayarlar direkt geçiyorum arkadaşlar. Yetkilendirmede sorunumuz yok. Install deyip devam et. DHCP kuruluyor arkadaşlar şu anda bir rol olarak. Şimdi kurulduktan sonra hemen IP dağıtmayacak. Dağıtabilmesi için bir havuz oluşturacağız. Çünkü DHCP'de IP'ler havuzdan dağıtılır. Her network ID DHCP için bir havuz olmalıdır. Bizde de iki tane network ID olduğuna göre arkadaşlar iki tane havuz yaratacağız. Şimdi biz DHCP üzerinde bakın Administrator Tools'tan DHCP'yi buldum, açtım. Şimdi burada iki tane havuz oluşturacağız arkadaşlar. Bakın oldukça kullanışlı ve kolay bir ekran. Hemen IP version 4'e geliyorum. Burada new scope diyorum. New havuz, new pool, new scope şeklinde. Ve bir isim veriyoruz havuzumuza. Name'i ne olsun? 1.0 için olacağı için bu 1.0 olsun. 192, 168, bakın 80 ila aralık veriyorum, tamam mı? 192, 168, 1'e 80 ila 1'e 100'ü dağıt diyorum. 192, 168, 1'e 99'u dağıt hatta. Bu aralıktan gelecek. Sırayla verecek. Evet, subnet mask'ımızı da dağıtıyor. Bakın 3255 doğru. Buraya geldik. Bir exclusion var mı diyor. Yani bu IP aralığı içinde dağıtmak istemediğim bir yer var mı? Yok. Peki kira süresi ne olsun? 8 gün. Kira süresi arkadaşlar bir IP'nin kullanılabileceği maksimum süre. Sonra client gelecek DHCP'ye tekrardan IP'yi yenilemek isteyecek arkadaşlar. Bunu da altını çizelim. Evet, havuzu konfigüre et. Devamını yapmak istiyor musun? İstiyorum. Gateway olarak ne vereceğiz? 192, 168, 1'e 1'di değil mi? Evet, ekledik. Harika.
DNS 1'e 200. Evet, scope'umu aktif ediyorum. Şu anda havuzum oluştu. Arkadaşlar, ileriki eğitimlerde DHCP paketlerini, yani bir client'ın DHCP'den IP alırken gönderip aldığı paketleri de gösteriyor olacağız. Bu temel network eğitimi olduğu için eğitimin amacına uygun yönelik gidebilmesi için bu karışık kısımlara bu eğitimde hiç girmedim. Bundan sonraki eğitimlerde daha ayrıntılı şekilde ileri düzey eğitimlerde bunlara değineceğimizi söylüyorum. Bu temel network kafanızda oturması için önemli bir eğitim. Ara ara bu uyarıyı hep yapıyorum arkadaşlar. Evet, bir scope daha oluşturacağız. O da ne için? 0 network için. 0, 0. 192, 168, 0'a 80 ila 192, 168, 0'a 99'u dağıt. Delay yok. Evet, bakın aynı şekilde hızlıca gittim. Bu sefer 192, 168, 0, 100 bakın gateway'imiz. Evet. DNS'imiz aynı. Başka bir şeye gerek yok. Aktif olsun mu? Olsun. İkinci havuz da hazır. Evet, artık client'larımız buradan IP alacaklar mı diye sorabilirsiniz. Hemen deneyeceğiz arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Hemen Server 1'e gidelim. Evet, Server 1 üzerindeyim. Hemen bakın Server 1'in IP konfigürasyonuna gidiyorum. Diyorum ki artık sen IP'ni otomatik olarak al diyorum. Bakın tekrar göstereyim. Artık sen IP'ni otomatik olarak al diyorum. Bakalım alacak mı? Vallahi aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baktığınızda bakın 0'a 80, 1'e 80 IP'sini gayet güzel aldı. Harika. DHCP çok güzel çalışıyor. Şimdi ikinci sunucuya gidelim. O alacak mı? Ben şimdiden söyleyeyim, almayacak arkadaşlar. Ya nasıl almaz? Havuzu oluşturduk. Öbürü aldı. Bu da alır diyeceksiniz. Almayacak. Ben söylüyorum, almayacak arkadaşlar. Neden? Şimdi nedenini de söyleyeceğim. Bir almayacağını göstereyim. Sonra sebebini de gösteririz. Bir konu daha var, onu da söyleyeceğim tabii burada.
VMware sisteminden aldı arkadaşlar IP'yi. Bakın 0'a 254, 0'a 1 verdi zaten. VMware verdi buna IP'yi. Bunun altını çizelim. Yanlış anlaşılma olmasın. Hemen o da bizim kafamızı karıştırmasın. Hemen edit'ten Virtual'a gidelim. Onu kapatmamışız biz. Kapatalım ki kafamız karışmasın. Hemen IP'yi aldı diyeceksiniz çünkü. Almadı arkadaşlar. Aslında yanlış yerden aldı. Normalde alamaz. Bakın burada DHCP enable gördünüz mü? Bundan aldı. Şimdi kapatalım. Alamayacak. Tekrar disable. Enable. Buradan şunu da görmüş oldunuz. VMware'da bir DHCP gibi çalışabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu makine IP alamayacak. Onu biliyorum. Biraz uğraşacak ama alamayacak. Ve diyeceksiniz ki alamayacak diyorsunuz. Ya gene aldı. Hayır, almadı arkadaşlar. Size şimdi bir şey anlatacağım. Çok önemli. Burayı dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Hatta izlemenizi. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle yapıştırayım. Şu görmüş olduğunuz 169, 254, 80'li bloğu iç network için rezerve edilmiş IP adresleri sınıfında size anlatmadım. Bilerek anlatmadım çünkü şu ana geleceğimizi bildiğim için. Arkadaşlar eğer bir makine otomatik olarak IP almak için yapılandırıldıysa ve IP alamadıysa 169, 254 bloğundan bir IP alır. Şu anda olduğu gibi. Bu aldığı IP APIPA IP'sidir. TCP/IP protokolünde geliştirilmiş bir özelliktir bu. Eğer bir makina DHCP'den IP alamıyorsa APIPA denilen otomatik bir yerden, kendi içinde çalışan bir sistemden hiçbir şeye ihtiyaç olmadan bu IP'yi alır, kendine verir. Yani eğer bir network'ta hiçbir makineye otomatik IP vermezseniz hepsi APIPA'dan IP alırlarsa birbirleriyle teknik olarak network iletişim kurabilirler. Ama gateway ve diğer parametreler olmadığı için bu IP pek de işlerine yaramaz. Altını çizelim. Bu gördüğünüz mekanizmanın adı APIPA'dır. CCNA sınavlarında çıkar. APIPA IP'sidir bu. APIPA IP'si hiçbir ortamda DHCP yoksa alınan IP'dir. Yani bu makine IP alamadı, APIPA'dan aldı. Yani DHCP buna IP dağıtmıyor. Okey, buraya kadar tamamız herhalde. Şimdi peki DHCP'nin buna dağıtması için ne yapacağız? Arkadaşlar DHCP broadcast olarak paketleri yollar. Bir konuya daha geldik bakın. Şimdi paket tipleri var arkadaşlar. Burada ondan da bahsedeceğim size. TCP/IP networklerinde 3 tip paket vardır. Bunlardan bir tanesi broadcast paketler dediğimiz paketlerdir.
İkincisi unicast, üçüncüsü multicast. Multicast. Arkadaşlar, broadcast paketler şöyle çalışır. Bir network'e duyuru niteliğinde çalışır. O network'teki bütün IP'lere bu paket gönderilir. Her makine bu IP'yi alır. Yani sınıfa bir hocanın bağırması gibi. Unicast öyle değildir. Birebir iletişim kurar. X makinesi ile Y makinesi birbiri arasında iletişim kurar. Diğer makineler bunu duymaz. Bu da unicast. Multicast'te belli bir gruba hedef alır. Bir yerdeki örneğin 1'e 10 ile 1'e 20 arasındaki makinelere hedef alır, yollanır. Buna da multicast denir. 3 tip paket var. Broadcast genel, benim bağırdığım gibi şu anda. Unicast birebir iletişim, multicast bir gruba söylenmesi. İşte bu üç paket tipini ayırmamız lazım. DHCP'nin amacı da IP'leri dağıtmak olduğu için DHCP paketleri broadcast gider. Ama broadcast tip paketlerinin diğer paket tiplerinden bir ayrıcalıklı özelliği vardır. Broadcast paketleri sadece o network'e gider. Router'lardan broadcast paketleri geçmez. Router'lardan broadcast paketleri geçmez. Çok önemli sınav sorusudur. Router'lardan broadcast paketleri geçmez. Router'lardan broadcast paketleri geçmez. O zaman bu senaryoda niye IP alamadığımızı açıklamış olduk. Server 2 diğer router'ın diğer tarafında olduğu için, DHCP de öbür tarafta olduğu için aradaki router'dan paketler geçmedi. Ne yapacağız? Oraya bir DHCP daha mı kuracağız diyebilirsiniz. Hayır. Oraya DHCP daha kurmak, o zaman her network segmentte bir DHCP kurmak gerekir ki mantıklı olmaz. Onun yerine bir özellik var arkadaşlar. Buna Cisco'da helper adres denir. Cisco'da helper adres denir. Microsoft dünyasında da DHCP Relay Agent denir. DHCP Relay Agent konfigüre edeceğiz. O zaman ne yapacağız? Router'a gideceğiz arkadaşlar. Router'da bakın IGMP kısmını biz eklemiştik ya. Şimdi tekrar General'a geleceğiz. Bakın oraya yine bir routing protokol ekleyeceğiz. Ve orada DHCP Relay Agent bulup ekleyeceğiz. Tamam, ekledik, bitti diyorsunuz. Hayır, bitmedi. Ufak bir konfigürasyon. Bakın DHCP Relay Agent ekledikten sonra 0 ile 1'ler geldi. Bizim hangi network tarafından IP'lerimiz geliyor? 1.0'dan. O zaman 1.0'ın özelliklerine bir girelim. Properties. Oo, harika. Router'a geldik. Burası çok. Bir eksiğimiz var. Onu yapacağız arkadaşlar. Bu da şurada, özür diliyorum. Sağ klik. Properties. Sağ klik. Relay Agent üzerine. Relay Agent üzerine sağ klik. New Interface. Önce sıfıra ekleyelim. Okey. Sonra sağ klik New Interface. Sonra 1'e ekleyelim. Okey. Sonra bir üzerine neden? Çünkü bir tarafında bizim IP adreslerimiz. Bir üzerinde bir işlem yapmamız gerekecek. Yani biri etkileyecek bir işlem yapmamız gerekecek. Bunun için DHCP Relay Agent'da sağ klik Properties diyorum. Burada DHCP sunucumun IP adresini giriyorum. 1'e 200. Çok güzel. Okey. Harika. Şimdi IP alacak mı diye gidip bakayım server 2'ye. Hemen şöyle gidelim. Disable.
Bir enable bekliyoruz arkadaşlar ve IP aldığını görüyoruz. Evet, bakın DHCP Relay Agent vasıtasıyla IP'yi aldı. Relay Agent'da böylelikle görmüş olduk DHCP konfigürasyonuyla birlikte. Labımızın sonuna geldik ama bu lab çok önemliydi arkadaşlar. Çünkü bu labda çok önemli şeyler öğrendiniz. Bir tanesi DHCP kurulumu, ikincisi pool kavramı, havuz kavramı, üçüncüsü broadcast, unicast, multicast paket tipleri, dördüncüsü DHCP paketlerin broadcast olduğu, beşincisi DHCP Relay Agent Helper adres kavramı, altıncısı da router'ın öbür tarafındaki makineye IP dağıtılma kısmı. Bu laboratuvarı yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Hatta mutlaka yapın. Bu da size ödev olsun.